Bambaşka bir dünyaya doğru gidiyoruz. Büyük dev şirket sahiplerinin yönettiği yeni bir dünya düzeni geliyor. Bunu anlamamız gerekiyor. Artık onlar paradan geçmiş durumdalar. Onlar sizleri yönetmek istiyor. Onlar yeni dünyanın sahte tanrıları olmak istiyorlar. Onlar yeni dünyanın firavunları olmak istiyorlar. Evet, bir taraftan dijitalizm, bir taraftan pandemi ve bir taraftan da dünyadaki küresel yapının tek dünya devleti kurma hayalleri ardı ardına devam ediyor. Bambaşka bir dünyaya doğru gidiyoruz. Bambaşka bir dünyaya giderken düzenler yıkılıyor, sistemler yıkılıyor, insanlar hayatlarını kaybediyor ve birçok insan akıl sağlığını da kaybediyor. Açık konuşmak gerekirse artık çok normal olmayan insanlarla bir arada yaşamaya başladık. Bunlar bizim komşumuz da olabilir, İş arkadaşlarımız da olabilir. Bir kere onları da söyleyeyim. Yani garip bir dünyaya doğru gidiyoruz. Haberlerde izliyorsunuz. Garip garip cinayetler, sebepsiz yere öldürülen insanlar, yani çok tuhaf sudan bahanelerle kendine zarar veren, intihar eden insanlar anlamsız biçimde ve sapkın tarikatlar. Bunlar hepsi günümüzde birer birer eskiden filmlerde görüp inanmadığımız şeyler hayatımızın gerçeği olarak karşımıza çıkıyor. Aslında bütün bunların hepsinin bir proje olduğunu bilmezsek zihnimiz gerçekten alev alev yanar ve bunların hep sorgulamasını yapar, içinden çıkamaz hale geliriz. Aslında kurulmak istenen bir dünya devleti var ve bu dünya devletini kurmak amacıyla uygulanan bir plan var. Eğer bu planı doğru okuyabilirsek, ki bizler bunları aktarmaya çalışıyoruz sizlere, işte bunların planlarını okuyabildiğimiz için sizlere aktarıyoruz. 1 yıl, 2 yıl, 5 yıl önceden aktarıyoruz sizlere. Bunların hepsi gerçek oluyor sonra. Ve bazıları tarafından da suçlanıyoruz biliyorsunuz. Siz bunları biliyordunuz. Büyük olasılıkla onların adamısınız, işbirlikçisiniz diye de komik komik ithamlarla karşılaşabiliyoruz. Şimdi dünya bu şekle giderken neden onlar mutlu mu diye bir soru sorulabilir. Çünkü onlar büyük şirketlerin sahipleri. Dünyada enflasyon almış başını gidip resesyona girmiş ekonomiler, işte ardı ardına gelen iflaslar neden bu iş adamlarını mutlu etsin diye sorabilirsiniz. O zaman ben de size şöyle bir açıklama yapayım. Bakın, dünyada para hiçbir zaman durduk yere yok olmaz. Yani bir büyük şirket battı diyelim. Banka battı. Batan trilyonlarca dolar battı. Batmıyor. O trilyonlarca dolar arkadaşlar birilerinin cebine giriyor. Yerin dibine gitmiyor, gömülmüyor, yanmıyor o para. O para birilerinin cebine gidiyor. O birileri, o batan banka ya da parasını kaybeden milyonlarca insanın rantını yiyor. İşte bugün dünyayı değiştirmek isteyen yapılar da bu yapılar. Yani Daha net nasıl söyleyebilirim? Şöyle düşünün, bugün City of London ya da Wall Street gibi isimleri duyarsınız. Biri Amerika'da, birisi İngiltere'de. İki tane güçlü yapı. Devletler artık IMF'den çok buradaki bankerlik şirketlerine, yatırım, fon şirketlerine giderek borç almaya çalışıyorlar. Borç almaya çalışıyorlar ve alıyorlar da. Artık devletlerin devletlere borç verme yükümlülüğü bir şekilde geri plana itildi. Devletler finans şirketlerinden borç almaya, yatırım fonlarından borç almaya başladılar. Bu bir şekilde dünyadaki şirketler diktatöryesini de gözümüzün önüne getiriyor. Yani şu anda dünyada bir yeni düzenin sahipleri olarak diktatör şirketleri kurabilir, yani diktatör şirketleri görebiliriz. Biz buna daha net nasıl şöyle söyleyeyim? Aslında şirketokrasi, yani çok dilim dönmüyor da neyse, öyle bir sistem kurulacak. Şirketlerin, büyük dev şirket sahiplerinin yönettiği yeni bir dünya düzeni geliyor. Bunu anlamamız gerekiyor. Yani eskiden devletlerin elinde tuttuğu gücü istiyor bunlar. Bakın bunlar hani sağda solda gördüğünüz anonim şirketlerden falan söz etmiyorum. Bir yanlış anlama olmasın. Dünyayı yöneten global şirketlerden, büyük finans şirketlerinden söz ediyorum. Bunlar devletlere borç veriyor, devletleri batırıyor. Ve bu şirketler şu anda, bu şirketlerin sahibi önemli isimler dünya çapında ve siz bunları şeyde göremezsiniz. İşte magazin sayfalarında ya da dünyanın ilk 500 zengininde de görmediğiniz isimlerdir. Yani Forbes dergisinin ilk 500'ü var, dünyanın en zengin isimleri. Siz bu isimleri orada göremezsiniz. Oraya isimlerini çıkartmazlar. Orada isimleri yazıldı mı bir telefonla sildirirler. Çünkü bunlar asıl küresel yapı, o şeytani yapı dediğimiz yapıyı oluşturan isimlerdir. Ya bunlar kimdir dediğinizde artık malum isimler. Bunları söylediğimiz zaman engeller çıkıyor ama artık anlıyorsunuz ne demek istediğimizi. Yani on binlerce şirketi olan dünya çarpında büyük global yapılar bunlar ve bunlar her devletin içine sızmış durumdalar. Sadece dışarıdan borç vermiyorlar. O devletlerin içindeki birçok projeye, birçok işte atıyorum yapılan işte yol, elektrik, su, baraj, nükleer santral gibi şeylere ortak olan ve dolayısıyla dolaylı olarak o şirketleri ele geçiren bir takım yapılardan söz ediyoruz. Peki bunlar ne istiyor? Ya şimdi şöyle diyebilirsiniz.
Ne yapalım yani şimdi bunlar bizi ele geçirecek. Hayır, onlar sizleri yönetmek istiyor. Onlar yeni dünyanın sahte tanrıları olmak istiyorlar. Onlar yeni dünyanın firavunları olmak istiyorlar. Artık onlar paradan geçmiş durumdalar. Bakın, para olayını hiç göz önüne almayın. Şu an ellerindeki serveti her gün sobalarda, şöminelerde yaksalar gene bitiremezler. Ömür boyu 7 sülaleri yaksa gene bitmez. O kadar büyük paralardan söz ediyoruz. Dertleri para değil. Dertleri artık kendilerini o şeytani düzenin tanrıları olarak ilan etme düzeyine getirdiklerinden kaynaklı bir problem yaşıyoruz. Ve bunu da tek dünya devletiyle yapmaya çalışıyorlar. Tek dünya devleti olmazsa, karşılarında ulus devletleri olursa bu projeleri asla gerçekleşmeyecek. Ben bunlarla ilgili araştırma yaptığımda ta 1843 yılına kadar geri gittiğim zamanları biliyorum. 1843 yılında New York'ta yüksek katlı bir binanın 18. katında toplanıp 10 maddelik bir plan yaptılar. 1843 yılı düşünün, daha krallıklar var. Bırakın demokrasileri falan. Demokrasi de ayrı bir yalan ama hadi onu geçelim. Yani ta o zaman bile bir plan yapıp var olan ulus devletleri yıkalım anlamında bir proje. Hemen ikinci sırada dünya ordusu kuralım. Üçüncü sırada tek ekonomik merkez ve dünyayı yöneten bir konseyden söz etmişlerdi. Söz etmemişlerdi. Bunları yazıya dökmüşlerdi. Bu onların gizli bildirgesi kendi aralarında. Onu yapan kuşaklar öldü. Ondan sonra gelen torunları, torunları öldü. Şu an o torunları, genç versiyonları o projeyi yürütmekte hala görevliler ve o projeyi hayata geçirdiler. Hayata geçme tarihi her ne kadar 2020 yani pandemiyle birlikte olmuş olsa da aslında pandemiden çok daha önce 2000'li yılların milenyum diye ilan ettiler ya, milenyum yılı. İşte milenyum başlangıcında çok net harekete geçtiler. Bugün yaşanan dijital para, bugün yaşanan işte blok zinciri dediğimiz blockchain uygulamalarının ilk ortaya atılış tarihleri 80'li yılların ortasıdır arkadaşlar. Onu da söyleyelim ve hepsi bu global yapı tarafından ortaya atılmış, projelendirilmiş ve hayata sokulmuştur. Şimdi sanmayın ki oradaki 3-5 tane adam oturup yapmıyor. Dünyadaki bu konudaki yetenekli bütün insanları aralarına parayla, direkt olarak yani parayla ya da başka bir zayıflığı varsa onunla alıp kendi elemanları olarak kullanma yetisine de sahipler. Yetenekli olan birçok insanı bulup çıkarıp kendi aralarına alıp sonuna kadar kullanabilen bir yapıdan söz ediyoruz. Ve bu yapı ta Ekonomist dergisinin 1987 yılı yanılmıyorsam bir kapağı var. Dijital para kapağı var. Kartal yerlerde Amerikan kartalı, onun yerine bir dijital para kapağı gördük. O zaman kimse anlamadı. Dijital parayı kimse bilmiyor.
Dijital paranın varlığından kimsenin haberi yok ama bunlar bugün kullandığımız işte Bitcoin ya benzeri coinlerin aynısını 1987 yılında Economist'in kapağına koyuyor. Peki Economist kimin? Tabii ki Rothschild ailesinin İngiliz merkezli bir dergi. Bu kadar net konuşalım ama aynı zamanda da derin Amerika'nın sesi. Dolayısıyla proje çok derin. Gerçekten karanlık bir programda sürüklenen insanlık görüyoruz. Bunu tıp adına yapıyorlar. Bakın tıp adına da yapıyorlar. Yani bugün işte o malum sıvıların insanlara dayatılmasından yeni yeni çıkacak olan pandemilerin Dünya Sağlık Örgütü'nün ağzından insanlara lanse edilmesinden bunları kırmızı kırmızı ekranlarda, kırmızı kırmızı büyük devasa şeylerle görmekten bıktınız biliyorum. Çünkü korkutuluyorsunuz. Korkutarak her istediklerini başka türlü de olsa, pandemi yoluyla da olsa yapmaya çalışan bir yapıyla mücadele etmeye devam ediyoruz. Şimdilik hepinize iyi günler.